KarşıyakalımWebTV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba Kadir Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben 1954 yılında 30 Mayıs 1954'te Fethiye İncirköy'de dünyaya geldim. Gelmişim tabii. Benim doğrudan olayın tanığı değilim. İlkokulu orada bitirdim. Onda ortaokul, lise ve üniversite hayatım tümüyle İzmir'de geçti. 1977 yılında öğretmenliğe başladım. Namık Kemal Akşam Lisesi'nde biyoloji öğretmeni olarak göreve başladım. Orada hem biyoloji anlattım hem hayatı öğrendim. Neredeyse sınıfın en küçüklerinden biri bendim. Yazma sevdamız ise daha ilkokul çağından itibaren öğretmenlerimizin bize verdiği sorumlulukla birlikte başladı. 3 öğretmenli 5 sınıflı bir ilkokulda köy enstitüsü mezunu öğretmenlerin öğrencisiydim. Dolayısıyla öğretmenlerimizden iki tanesi mutlaka iki sınıfı birlikte okutuyordu. Dolayısıyla bizim öğretmenlik sevdamız da ilkokul 3. sınıfta aşılandı. Çünkü sınıfın en çalışkanı daha bir küçük sınıfın öğretmeni olarak görevlendiriliyordu. Benim de ilkokul 3. sınıftayken 1. sınıfların sorumlusu olarak görevlendirilmemle birlikte böylece öğretmenlik sevdam başladı. Dünyaya yeniden gelsem yeniden öğretmen olurdum. Öğretmenlik öğrendikçe, öğrettikçe öğrenilen bir meslek. Dolayısıyla aynı şekilde öğrencilerime biyoloji öğretmeni olduktan sonraki birinci görevim, önce onların biyoloji ile ilgili gerekli müfredata yönelik donanımlarını vermekle, onları o donanımlarla bilgilendirmekle yükümlüydüm. Müfredata bağlı kalarak ve üniversite sınavına da hazırlayarak dolayısıyla onları belirli bir bütünlük içinde yetiştirmeye gayret ettim. Hep burada ilke edindiğim çok önemli bir özellik var. Anne babaların en çok sevdiği varlık çocuklarıdır. Dolayısıyla biz onların bu duygularına saygılı ve onların umutlarını yeşertebilecek belirli çalışmaları vermekle yükümlü bir meslek grubunun üyeleriyiz. Bu doğrultuda elden geldiğince Neler yapabiliyorsak öğretmenliğin gereği olarak bütün bunları yerine getirmeye çalıştım. 45 yıl 4 ay öğretmenlik yaptım. Yani 46 diyorum bazen. Bu süreç içinde hiçbir öğrencimle sınıf içinde çatışmadım. Çünkü onlar büyümelerinin çağında, ergenliğin çağında onların onurlarını da dikkate alarak sınıf içinde hiçbirini rencide edip kırmadım. Bu yönümle de özellikle çok memnunum. Öğrencilerim yıllar geçmiş olmasına karşın halen arayanlar, soranlar var. Demek ki olumlu izler bırakmışız. Bu konuda da öğretmenliğin getirdiği belirli unsurları yerine getirdiğimi sanıyorum.
Hocam peki şiir nereden?
Ha, şiir,
Sizi iteleyen duygu neydi? Hangi yaşlarda başladınız?
yazım olayına şöyle başladım. Önce kendi anlattığım dersin konularına yönelik çocuklara her konuya yönelik önce fasiküller hazırlamakla kendimi sorumlu tuttum. Çünkü derste sürekli öğrenciye bir şeyler yazdırmak çocuklar üzerinde dersin izlenimini engelliyor. Önce onlara konularla ilgili fasiküller vererek konuları yazmaya başladım. Daha sonra uygulama soruları yazmaya başladım ve o dönemlerde ÖSS ve ÖYS sınavları ayrı olduğu için bunlara yönelik bir soru bankaları, Oran Yayıncılık'tan çıkan ÖSS Soru Bankası ve ÖYS Soru Bankası kitaplarını oluştururken yazma hevesimiz kendiliğinden oluyor. Şiir konusunda lise yıllarımızda özellikle bunu dürtüleyen öğretmenlerimiz oldu. Ama bende derin izleri olan değerli yazar, şair Turgay Gönenç hocam var. Kitap okuma alışkanlığını arkadaşlarla birlikte, yani hani bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. İlk daha lise 1. sınıftayken benden bir yaş büyük bir arkadaşım, ya Kadir biz böyle böyle 3-5 arkadaş bir kitap okuyoruz. Bunu kendi aramızda tartışıyoruz. Sen de katılmak ister misin dedi.
Tabii memnuniyetle. Tamam, kitap okuma hevesimizin biraz daha ateşlenmesi bu arkadaşlarımın sayesindedir. Biz Uğultulu Tepeler kitabıyla başladık Emily Bronte'nin. Daha sonra çok sayıda çok değişik kitaplarla, klasiklerle devam ettik. İşte bir sanırım lise son sınıfta ya da evet lise son sınıfın başında geometri öğretmenimiz gençler yazın ne gibi kitaplar okudunuz diye bize sordu. İşte ben o zaman Jean-Paul Sartre'ın Özgürlüğün Yolları ya da Uyanış, Bekleyiş, Tükeniş serisini, bir de Goriot Baba'yı okumuştum. Bunu söyledim. Öğretmenim doğrudan doğruya bana sözlü notu olarak 9 verdi. Kitap okumamdan ötürü. Şimdi bir geometri öğretmeninin böylesine bir kitap okumadan ötürü size sözlü notu 9 vermesi, okumaya devam et. Ama benim bu sana gösterdiğim sevgi ve saygıyı da sakın ihmal etme, dersini de
Şiir tarihimizde şiir, edebiyat ve kültür platformunun hazırladığı şiir dinletisi Odessa sahnemizde gerçekleşecektir.
bırakma anlayışının müjdelenmesiydi. Dolayısıyla ondan sonra yazma ve okuma sevdam iki kat daha arttı.
Tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Şiirde işte o günlerde önce akrostik şiirler yazmaya çalıştık. Daha sonraki yazdıklarımızda hayatın içinde öğrendiklerimizi biraz daha serbest vezinle dile getirmeye çalıştık ve böylece yazmaya çalışıyorum. Ama bu arada hep söylerim, ben önce biyoloji öğretmeniyim. Yazmaya çalışan bir yazar, yani edebiyatçı kimliğimizi, edebiyatı sevme ayrı şey, doğrudan doğruya onu kendimizi bu şekilde pazarlamak yanlış olur. Yani bir edebiyat öğretmeninin bilgi ve donanımına ulaşma adına öğrenme çabası içindeyiz. Ama onlar mutlaka bizlerden çok daha fazla belli bilgi ve donanıma sahip. Biz kendi duygularımızı şiirin el verdiği ölçüde dile getirmeye, bir şeyler tabii okuduklarımızdan, öğrendiklerimizden, seyrettiklerimizden, edindiklerimizden güzel özlü sözleri de bir araya getirmeyi seviyorum.
O yüzden de birazcık uzunca oluyor şiirlerim. Birini öykü tadında, diğerinde son çıkardığım kitap masal tadında şiirler oldu.
Çok güzel. Hocam en son gençler şu an okuma alışkanlıkları nasıl ki şu an kitap fuarında da biraz boş görüyoruz standları.
Evet.
Nereden başlamalı? Çok kısaca nasıl bir formül içeriyor gençlere kitap aşılamayı öğretmek için?
Yani şimdi gençlere önce mümkün olduğu kadar hoşgörüyle bakıp onların çağın, çünkü onların da kendilerine özgü çağa uygun donanımları var. Yani yapay zekayı ben bilmiyorum ama onlar biliyor. Yeni teknolojik iletişimleri onlar biliyor. Dolayısıyla onlar da kendi çağının özelliklerini yaşayarak yetişiyorlar. Biz anne baba, öğretmen olarak onları mümkün olduğu kadar eleştiriden biraz daha azalı onlara yapıcı yönde öneriler getirmemiz ve bu konuda da mümkün olduğu kadar destek olmamızda yarar var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Sağ olun.
Dost eli sıcak. Vefasız dünya diye yakınıp durma. Dünyanın içindeyken tadını çıkar. Herkese vefalı olsaydı bu dünya, sıra gelir miydi senin yaşamana? Bir kapı açılır ansızın. Dostluk sıcak bir tebessümle uzanır ellerin en yumuşağıyla, yoldaş olur zor anlarında. Görebilenlere kısacık göstermeler yeter. Bazen bir bakışla bulur insan dostluğu. Özgür bir düzende değişimi bilenler kendi arar bulur doğruluğu. Dostluk yolu hep dümdüzdür. Dili ise evrenseldir. Kimi zaman gökte yıldız, kimi zaman yanı başında bir can olur.
Çok teşekkür ederiz Kadir Karpuz arkadaşımıza.
Dedi ki, ben dedi kitapları teslim ederken ben de geleyim. Karpuz abimle görüşeyim. Şehidimiz Erkin Balçova Salih İşgören Polis Karakolu Kütüphanesi'ne şehitlerimizin anısına. Balçova Salih İşgören, Salih İşgören Polis Karakolu
Ha, burası. Yani aynı şehirde olmak falan iyi.
Kütüphanesi'ne şehitlerimizin anısına.
Şey
Bugünkü 01.
01 10.
Bugün çarşamba değil mi?
Bir virgül koyarsan oraya, buraya da koyarsan inşallah. Şehitlerimizin anısına. 01 Ekim 2025 Çarşamba.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
KarşıyakalımWebTV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.